Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Rize yolculuğumuz başladı. Şu an hangi taraftayız? Tosya'yı geçtik. Rize'ye doğru gidiyoruz. Hava çok güzel. Gezimize çok güzel bir şekilde devam ediyor. Ben, Yurda, Uğur, üçümüz. 2 günlüğüne gidip geri geleceğiz. Videoyu çektik şöyle bir hatıra olsun diye. Tekrardan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs> Burası Osmancık, Osmancık Kalesi.
70, 70 diyor. 70 nedir ya? İşte ben trafikte olduğum için hep şeyleri biliyorum, tabelaları. Nerede ceza var, nerede şey yok.
Buraya görüyor musun? Dümdüz. Bağ, bahçe. Video da çekiyordu. Al böyle videoyu.
Yok ya.
Gerçi ben çekiyorum, atarım sana.
Atarsın.
Burası neresi ya? Osmanlı değil mi?
Bu manzara çekilir.
Selam. Bir türlü selam vermiyor hiç.
Yani uzak yapıyorum. Memlekete gittiğim zaman bir sıfır köye girince ruhum daralıyor ya. Bak ev de var. Eve bile gitmek istemiyorum biliyor musun? Bir rahmetli babaannemin şeyine gittim Turgay. Evi açtık ister istemez.
Kayseri'ye mi?
He. Rahmetli babaannenin evini kimse yok.
Kim var orada şu an?
Bir muhtar var bizim işte halamın oğlu.
Boş duruyor.
O işte göz kulak oluyor orada. Babaannemin vefatına gittik 2018'de Turgay. Oraya açtık.
Ha.
Zaten köyde hep talan etti orayı. Yani gelen giden eksik olmadı ama abi ayağım geri geri gitti ya. İkinci güne kaçtım abi.
Sevmiyorsun, sevmiyorsun demek ki sen oraları ya.
Ertesi gün. Yok abi ya. Ben Erciyes'e bile çıkmadım ki abi. Bak Erciyes bile elimin ayağımın altında çıkmadım. Sevmiyorum. Bir türlü o Kayseri'nin toprağına bir türlü alışamadım abi. Turgay.
Diyorum ya sen Karadeniz'e yatkınsın ya. Şöyle ben bakarsam.
Tamam.
Tamam yeter.
Sen de beni aldı. Bir dakika şöyle bir sağ sağ sağlı sollu.
Alayım. Dur. Evet merhaba arkadaşlar. Şu an Rize Ayder Yaylası'na geldik.
Evet.
Buradaki oksijen manzara harika. Güzel kardeşim bana eşlik ediyor.
Evet, aynen öyle. Can dostum Turgay'la.
Gezilerimize devam edeceğiz ama öncelikle burayı bir gezmeye çalışıyoruz. Şu an fırsat olduğu kadar video ve fotoğraflar çekip paylaşacağız inşallah.
Manzara harika.
Şimdilik
Süper bir manzarası var. Cıvıl cıvıl ortam.
söyleyeceklerim bu kadar. Şöyle manzarayı da yapabilirsin. Manzara çekebilirsin.
İşte görüyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti'nin, Rize'mizin Ayder'i mükemmel bir oksijen havasıyla insanları dinç tutar. Ciğerlere bol bol oksijen çekin. Geldim ben.
Cennet cennet, cennet.
Cennetten bir köşe. Buyurun.
Ölmeden cennete gitmek istiyorsanız gelin buyurun Rize'ye, Ayder'e.
Bekliyorum Ayder'e.
Gelin bu güzelliği siz de görün. Hadi geçelim diğer tarafa.
Aynen öyle. Mükemmel bir yer. Kayıt yapmış mı?
Evet arkadaşlar, Ayder gezimize devam ediyoruz. Yurdal'la beraberiz.
Evet.
Gerçekten de manzara müthiş. Hava da çok güzel. Hani güzel bir şekilde eğleniyoruz. Bir de çok güzel bir oksijen alıyoruz.
Aynen öyle. Mükemmel bir şekilde eğleniyoruz.
Valla gelmek isteyen varsa gelsin, buyursun, gelsin, bu güzellikleri görsün.
Görsün.
Yani evet.
Her şey para demek değildir.
Devam et yurda.
Cebinizden kırpın, ne yaparsanız yapın.
Seni çekmiyor. He.
Yani cimrilik yapmayın, gelin Ayder'e.
<laughs>
Bir kaçamak yapın Ayder'de. Ailenizi getirin. Sağlığı burada bulun.
Mutlaka gelin, mutlaka tavsiye ediyoruz.
Mısırından da tatmadan gitmeyin.
Aynen, mısır da harikaydı. Gerçekten de mısır yedik.
Çok güzel, doğal bir mısır.
Mısır'a bayıldık.
Çocuklarınıza bol bol mısır yedirirsiniz Ayder'de. Ucuz da, pahalı da değil. Yani 20 lira hiçbir şey değil. Zaten Sultanahmet'te İstanbul'da 20 lira.
Hı.
Yani Ayder'e gelin, bu doğal mısırı yiyin, tadın. Mis gibi. Bir de kaynak suyundan için. Oh! Yani dersiniz ki cennetten bir köşeye mi geldim dersiniz.
Hı. Aynen. Şimdi bundan sonra denize gideceğiz.
İnşallah.
Bir de deniz sefası yaparız. Bir günümüz var.
Çok güzel.
Bir günü her şeye sığdırmaya çalışacağız. Ondan sonra yolumuz İstanbul.
Aynen öyle sığdırıyoruz. Rafting yapmadan da gitmeyin. Rafting de çok güzel.
Rafting yapın. Biz yapamadık ama yani mutlaka siz yapın.
Zipline, rafting çocuklarınıza yaptırın.
Hı hı.
Emniyetli bir şekilde, saygılarla.
Hadi gidelim.
Ve hayatı yaşayın. Çocuklarımı, eşimi anneme de getirmeyi düşünüyorum. Ilgay arkadaşımla mükemmel bir ortam yaşıyoruz. Manzara ortamı süper. Doğa ortamı süper. Oksijen ortamı süper. Oh, mis gibi hava. Görüyorsunuz tepeleri. Şu anda en üst tepeye çıkacağız, camiye. Harika bir ortam. Mükemmel bir ortam. Çıkıyoruz şu anda tepeye doğru.
Yeter ya, tamam. Şu caminin güzelliğine bakar mısınız?
Bir de arka tarafına bakalım. Göremiyorum. Evlerin yanında hep mezar var.
Turgay kardeşimle cuma namazımızı da kıldık. Rabbim nasip etti.
Sesi almıyor.
Güzel bir almıyor mu?
<laughs> Yok.
Turgay kardeşimle cuma namazımızı da kıldık. Allah nasip etti. Güzel bir yayla havasında, tepe manzarasında cumamızı kıldık. Rize'nin doğasıyla, manzarasıyla, oksijeniyle çok güzel bir gün geçiriyoruz. Gelmeyi isteyenlere Rabbim nasip etsin.
Yavaş yavaş döndür telefonu. Birden döndürürsen görüntü şey yapmaz. Güzel olmaz.
İşte görüyorsunuz manzarayı şu anda alıyorum. Türk bayrağımız, şanlı bayrağımız, mükemmel bayrağımız, dünyaya bedel bayrağımızı görüyorsunuz. Beni ve Turgay kardeşimi de görüyorsunuz. Peki Zeki Müren de bizi görecek mi? Görecek, görecek. Öteki tarafta.
Hadi.
Görüşmek üzere. Saygılar.